Çok değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kıymetli dostlar, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Azerbaycan 6 ülkeyi aldı. Türkiye Ermenistan resmen anlaşıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Şuşa'daki basın toplantısında 6 ülkenin anlaşma çağrısı yeniden gündeme geldi. Değerli izleyenler, birçok güvenlik uzmanı Türkiye eğer bu 6 ülke üzerinden istikrarı sağlarsa hiçbir sorun kalmayacağını ifade ettiler. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanmış Dağlık Karabağ Anlaşması'ndan hemen sonra bölgede artık taraflar için yeni bir işbirliğinin doğabileceğini söyledi. Erdoğan ve Aliyev 6 ülkenin vurgusunu Aralık 2020 tarihinde gündeme getirmiş, o dönemde ilgiyle karşılanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'den bazı uzmanlar bu konuya ilişkin şu açıklamayı yaptılar. Türkiye Avrasya'da, Kafkasya'da istikrarın peşindedir. Eğer bu 6 ülke yeniden anlaşırsa ortada hiçbir sorun kalmayacaktır. Kafkasya kendi içerisinde bir istikrar tesis edemezse dışarıdan müdahale edilecektir. Türkiye'nin bu tuzağa düşmemesi gerekiyor ifadesini kullandılar. Değerli takipçilerimiz, ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ermenistan'a bir çağrıda bulunarak Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan'ın anlaşması gerektiğini, Kafkasya bölgesindeki istikrarın yeniden sağlanması amacıyla, yeniden ekonomik anlaşmalara imza atılması amacıyla masaya oturulması gerektiğini ifade etti. Değerli izleyenler, Allah Türkiye yar olsun.